Şimdi arkadaşlar zamınıza <clears throat> bu zam... Lan artık idare edemiyorum lan. Biriniz yardım edin, kurtarın beni.
Söyleyin efendim.
Abi nasıl söyleyeyim ulan?
Mecburen söyleyeceğiz, bir yolunu bulup söyleyin işte.
Ya size üç kuruş zam yaptık denilir mi lan? Nasıl diyeceğim ben bunu? Şimdi zam, e, zamcık.
Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım.
Açıklasanız efendim, kaç kuruş bu zam?
Efendim lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zammı.
Çok mu az? Kaç kuruş?
Efendim, efendim gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim?
Tamam, açıklıyorum, açıklıyorum. Arkadaş, me- memurlarımıza tam, hay zamanı, memurlarımıza tam yetmiş beş kuruş zam yaptık.
Kim zam lan? Bu zam mı? Ne dedi bu?